Gerçekten. Hadi bakalım kızlar, hadi bakalım kızlar. Şerif amcanı da çağırın gelsin hele. Telle kadının telle. Önlere attım şeye. Alan başına. Şerif oradan Şerif amcana telefon aç. Turan.
Boş kovana döndüm, feyzim tükendi.
Nerede?
Çalıp söylememe lüzum kalmadı.
Şey çektin.
Yıllar yılı boşa yale gelmişim. Beyhuda yoruldum, gücüm kalmadı. Yıllar yılı boşa yale gelmişim. Beyhuda yoruldum, gücüm kalmadı.